Hoş geldin Sibel. Nil teşekkürler, çok sağ ol. Aleykümselam Melek. Hoş geldiniz yeni gelenler, merhaba. Aleykümselam arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Karnımız da acıktıydı ha Sibel. Az yarım ekmek bölsene bana oradan. Karnımız da acıktıydı ha. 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 Karnımız da acıktıydı ha. Ne yiyeceksin Sibel, aynen merak ettik. Ne söyledin? Nil, Belçika'da mısın sen? Belçika mıydı Nil?
Aynen. Melek. Allah. Şeyi kırdık. Allah evi kırdık. Bir de Nodle. Nodle neydi kız? Nadıl mıydı? Ha, Hollanda. Selam olsun Hollanda'ya. Melek Belçika'da aynen. Melek sen kaç yaşındaydın? Ha. Nadıl makarna değil miydi ya? Hazırdan mı var nadıl?
Futbol olmayan günlerde zaman geçmiyorsa gerçek bir futbol seversin.
Aynen Nil. Her yer yapamaz lahmacunu dediğin gibi. Samsun'da da güzel yapıyorlar. Aha, anladım. Afiyet olsun. Yeni gelenler, hoş geldiniz. Arkadaşlar deniz kızını atmayın. Deniz kızı ismini değiştiremediği için eee, şey yapıyor. Normalde Duru deniz kızı. Deniz kızını atmayın. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ben kurtarıyorum, siz atıyorsunuz. Yok yok, o şey Duru Duru. Bizim eski moderatör. Duru. Aynen. Samsun'da simit güzel. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Arkada Deniz kızı ismini değiştirsene. Duru.
Karanlıklardayım sensiz, gör nasıl kaldım Bir gelsen, bir görsen, hastalandım dermanım sen. Karanlıklardayım
Hoş geldiniz arkadaşlar.
gör nasıl kaldım.
Tamam da Duru niye ismini değiştiriyorsun sürekli?
Bir gelsen,
Yeni gelenler hoş geldiniz.
hastalandım dermanım sen.
Aleykümselam Melih Mutlu.
Günler kısa, bu dünya fani, demek geri yanmış yani
Tamam. Yeni gelenler hoş geldiniz.
yanıyor. Kafamda
Arkadaşlar uzun videoları izleyip kanalımıza destek olabilirsiniz. Ben bir YouTuber'ım biliyorsunuz. YouTube'da çok hızlı büyüyen bir kanalız. Tabii bu ü, ü, hızlı E Ü yaptım olabiliyor bazen. A, O, A, O yapmadım en azından. Hızlı büyüyen bir kanalız arkadaşlar. Kanalımıza sizlerden tek isteğimiz uzun videoları şöyle ateşlemeli izleyelim ki arkadaşlar. Sadece altı yüz saatimiz kaldı. altı yüz saat sonra kanal para kazanmaya açıldığı zaman biz daha da büyüyeceğiz. Ondan sonra daha böyle içeriklerimiz değişecek, formatlarımız. Bir zaman sonra zaten profesyonel çekimlere başlayacağız arkadaşlar. Onun için destek bekliyoruz. Türkiye'de solf yayınlarla, bırakın Türkiye'yi, dünyada ilk ve tek solf sade yayınlarla dünya gündemine oturmuş tek YouTuber benim arkadaşlar. Onun için sizlerden destek bekliyoruz.
kirletme insana, kalbim
Yeni gelenler hoş geldiniz.
her yerim yamak yamak.
Solf yayınlarla dünyaya kendini
Kirletme insana, her yerim yamak yamak. Sence bu mu yaşamak? Yaralı yaralı yaşıyorum.
kendini tanıtmış tek adam benim. Gülay Yıldırak. Aleykümselam, hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar YouTube'da üç bin dört yüz tane videomuz var. Uzun videolar bölümünden videolarıma izleme desteği verirseniz daha da büyüyeceğiz. Daha da büyüyoruz. Daha da büyük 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 kocaman bir kanal olduk. Sağ olun. Ama inanın bunlar kolay olmadı. Buraya niye geldim? Neden geldim? Ben de bilmiyorum. Ama şunu iyi biliyorum. Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük kanalı olma yolunda gidiyoruz. Buna emin ol. Ey dostum. Buna emin ol dostum. Dünyanın en büyük kanalı olma yolunda gidiyoruz. Hızlı bir şekilde büyüyoruz.
Hızlı bir şekilde büyüyoruz arkadaşlar. Daha da büyüyeceğiz. Yani büyük büyük büyük. Dedi basai, hey Joe. Sigalimilamenglagao. Joe. Men men minda isterim. Men men minda. Men Aleykümselam Melih'ciğim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Melih Mutlu, o belli olmaz be kardeşim. Kimin ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Biz kimseyle yarış etmiyoruz. Biz sadece büyük bir kanal olma yolunda ilerliyoruz diyoruz yani. Belki Enes'i de geçeriz, Ahmet'i de Mahmud'u da. Bir bakmışın dünyanın en büyük YouTuber olmuşuz. Hayat nasip. Biz her gün çalışıyoruz bak. Bir bakmışsın milyon milyon izlenmelere ulaşmışız. Bir bakmışsın dünyanın en büyük YouTuber'ı olmuşuz yani. Belli olmaz bu işler. Hayat, nasip, kısmet.
Biz ayrı insanların dünyaları, duygulara nefret olmuş dünyaları. İkimize tuzak oldu dünyanın darı, bize haram oldu dünya barışı.
Yorma, neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerimi bir
Olmaz ne bir yar ne de yara, düşmanın bakar karı zara ağlar, kalp nefreti sarar kana. Yine olmaz aşkım.